Minyatür insanlar inşaatta çalışırken gözlerimizi kamaştıran bir dünya açılıyor. Bu küçük figürler devasa inşaat makineleriyle birlikte hareket ediyor. Bir işçi inşaat alanında dikkatlice taş taşıyor. Diğeri bir vinçte yükseklerde çalışıyor. Her biri kendi görevini titizlikle yerine getiriyor. İnşaat sahasındaki bu minyatür karakterler gerçek işçilerin özverisini yansıtıyor. Onların küçük boyutları büyük bir projeyi hayata geçirirkenki karmaşayı daha da ilginç kılıyor. Sanki her biri kendi hikayesini anlatıyor. Bir grup işçi tuğlaları istiflerken başka bir grup beton döküyor. Her hareket bir bütünün parçası. Bu minyatür insanlar hayal gücümüzü harekete geçiriyor. Onların dünyasında her şey mümkün. Yüksek binalar, köprüler ve yollar bu küçük işçilerin ellerinde şekilleniyor. Gerçekten de bu minyatür inşaatçılar büyük hayallerin inşasında vazgeçilmez bir rol oynuyor. Onları izlemek büyüleyici bir deneyim. Kim bilir, belki de bir gün bu minyatür dünyaya adım atarız.